Aldığımız bilgilere göre gittik ve kedileri gördük. Ayaklarından kan akıyordu. Bacakları kesik bir şekildeydi. Kedilerimize, hayvanlarımıza kim zarar veriyorsa bunun bulunmasını istiyoruz.
Ben bunlarla ilgili soruşturma açılmasını istiyorum. Kesin ve kesinlikle suçluların kesinlikle hapse atılmasını talep ediyorum.
Ablam birkaç tane gördük ama rakam bilmiyorum artık, çok sayıda hayvanların ayakları gitmiş. Ne diyeyim ben ondan sonra, gelsin buna bir an evvel çare bulsunlar. Ne yapalım, biz hayvanları besliyoruz, el de kesiyor ayaklarını.
Evet.
Sabaha kadar yatmadım vallahi, vicdan azabı çektim yani.
Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Hadi öbür tarafına geç, öbür tarafına geç. Gel pis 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 pis. Allah belanızı versin.